Simülasyon Türk'ten herkese merhaba. Bugün Cities Skylines'ta ilk videomuzu çekeceğiz. Daha doğrusu çekiyoruz şu an. Ee, dün akşam küçük bir yayın yapmıştık. Orada yeni bir şehir kurmuştuk. Başta bazı problemler yaşadık. Hani su borusunda yine bir problem oldu. Çünkü ben e, normal su istasyonuyla, su pompalama istasyonuyla atık suyun hani boruların farklı olduğunu düşündüm. Meğerse aynı borudan geçiyormuş. Ee, oyun hakkında pek bilgi vermek istemiyorum. Yoksa konu karışacak. Zaten biliyorsunuz hani izleyenler izlemeyenler Steam'de bilgileri var. Forumda bilgileri var. Haberlerine falan yer veriyoruz. Şu an gördüğünüz gibi Türkçe, çünkü e, türkçe yaması var Steam Workshop'ta. Tek tıkla abone olduğunuzda oyun Türkçe oluyor. E, şurada oynanış ayarlarında e, değiştirebiliyorsunuz. Şimdi e, devam edelim şehrimize biz. Birkaç atölyeden mod ekledim. E, şu an gayet e, Türkçesi çok iyi ya. Hani böyle birebir çevirmişler. Çok güzel bir şekilde çevirmişler. Alfa çeviri ekibi. Oyuna biraz geç başladım. E, çünkü birçok oyun var. E, ve hani bir oyuna vakit ayırmak için bazı şeyleri tamamlamak gerekiyor. O yüzden biraz geç başladık. Evet, geldik. Şu an e, yeni kurduğum şehirdeyiz. E, yani bu şehirde hemen hemen her şeyi e, düzgün bir şekilde hallediyorum. Planlı bir şekilde gidiyor. E, daha önce böyle e, hani hızlı koşan atın boku seyrek düşer ya, o, o misal e, yaptık. Her şeyi diktik böyle e, denemek için, test etmek için. Şimdi planlayarak gidiyorum. Yani çok iyi bir şey değil hala. Hala ikinci şehrim sonuçta, hani e, bir süre sonra e, profesyonelleşeceğiz. Şu an atık su sorunum var mesela. E, yani plajı kirletiyor. Ben plajlı bir şehir e, harita seçtim. Plajımı kirletiyor şu an. E, param var fakat giderim de çok. E, şu an e, şöyle yapayım ben. Bir dakika. İşte bu ne arıyormuş? Yeterince işçi yok. Eğitimli işçi yok tabi. Eğitimsiz hepsi. Bunların ne sorunu var? Bunlar yeni taşındı. Ee, şimdi şöyle elli dokuz kişi daha taşınmış şehrime. Böyle plaja yakın olsun istedim. Denize yakın olsun istedim. Biraz fazla uzattık buradan. Sanayinin olduğu yerleri görüyorsunuz. Kirlilik, e, toprak falan değişiyor burada. Sanayiyi buraya kurmak zorunda kaldım çünkü dediğim gibi bir mantık hatası yaptık. Bir plansızlık yaptık orada. Su boruları e, şöyle karışık bir şekilde böyle döşendi. Hani Şu an hani bunları düzeltmek için gerçekten ciddi bir paraya ihtiyacım var. Hani daha sonra artık batmazsak müdahale edeceğim. Yani şu an elektriğim yirmi dört mat. Ben, e, bu bir tanesini kapatmak istiyorum arkadaşlar. Şu an, e, benim şeylerim bak. Bir tanesi burada, bir tanesi burada. Bunu kapatacağım. Bu, e, şu an bir tane santralle, e, bence idare ediyoruz. Çünkü, e, haftalık gideri falan var. E, şöyle söyleyeyim, beş yüz altmış euro haftalık gider. Burada zaman çok hızlı gidiyor. Şöyle ilerliyor. Gündüz gece döngüsü yok, böyle devam ediyor sürekli. Orası kötü olmuş. Bak yeni bir sis apartmanı diye bir, bir bina geldi buraya. Bina bir üst seviyeye yükseltildi. E, gerçekten iyi bu da. Şimdi, e, yatırım yapmak iste-, istersek ben, ben bir durdurayım şunu. E, çöp sorunum yok Allah'tan. E, her şey yetiyor çöp kamyonlarım. Su sorunumuz yok. Elektrik sorunumuz yok. E, güvenlik sorunumuz yok. Fakat, e, ş-, polis, e, gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, şu an sadece şu yeşil alanlardaki yerlerin, e, güvenliğini sağlayabiliyor. Çünkü o kadar devriye arabası var. Eğer ben bütçe panelimde, e, şu bütçeyi, polis bütçesini biraz daha artar, artırırsam devriye aracı artar. E, bu nedenle diğer taraflarda gezmeye başlarlar. Bütçe olayı çok güzel bir sistem. Yani ayarlayabiliyorsunuz buradan ne kadar para harcayacağınızı. Burada gösteriyor zaten yüksek bütçeli güç sa-, santrallerinde, santrallerinde daha çok kişi çalışır ve bu yüzden daha çok elektrik üretir. Bu pek, e, şey değil, yani çok belli bir şeye kadar artıyor. Ondan sonra yetmeyince zaten mümkün değil. Yine yeni bir santral açmanız gerekiyor. E, kredi aldım. E, kredi aldım arkadaşlar. E, kredisiz olmuyor. Başlangıçta çok az para veriyor ya. Sıkıntı orada. Vergi ekranım. Burada yine gösteriyor bütün ve-, e, gelir giderleri gösteriyor size. Bu politikalar mesela bu seviye arttıkça, kasaba büyüdükçe yükseliyor politikalar. Ee, yani su tüketimi politikası, e, duman dedektörü dağıtımı yapıldı mesela. Haftalık gider beş euro her bina içinmiş mesela. Seviye arttıkça bu da artıyor. Ee, şimdi bundan sonra lise yapacağız. Fakat, e, bak şöyle görüyorsunuz. E, buraya kadar yetiyor. Diğer taraflara yetmiyor. E, hani yeni bir, e, lise, bak buraya okul kurarsak şu, şu taraf komple, e, sanırım şey olacak.
Bir de e, yol bağlantısı yoksa zaten uzak kalıyor ya doğal olarak. Onun da etkisi var. E, ben mesela şimdi e, şu e, kısma bir meydan düşünüyorum. Denize yakın fakat şu atık su olayını e, şöyle çözülüyor ileride. E, atık su arıtma, yani su arıtma tesisi var. E, tertemiz denizlerinize atık su karışmasın diyor. Bak e, bunu kurmak için bayağı ilerlemeniz gerekiyor. on dört bin nüfusa ulaşmam gerekiyor. Çok var, daha var buna. Yani bayağı bak elektrik tüketimine bak, dört yüz seksen kilowatt. Yani tahliye kapasitesi, kap-, kapasitesi, kapasitesi haftada yüz altmış bin metreküpmüş. Ee, yani buna daha var. Ee, şu an gördüğünüz gibi bak, şöyle göstereyim size. Şöyle yaparsak. Ah, küçük kasaba olduk. Lise açıldı. Liseyi hemen kuralım arkadaşlar. Eğitimli çalışana ihtiyacımız var. Eğitimli e, bir nüfusa ihtiyacımız var. E, şimdi şey geldi. Sigara yasağı, park ve meydanlar, şey, peyzaj e, kilitleri falan açıldı. Eşsiz binalar diyor. E, alışveriş heykeli, ölüler meydanı. Yani buna mezarlık açmadan gelmiyor. Şimdi, e, şimdi, şimdi şöyle bir şey yapacağız. Lise. Şimdi şöyle arkadaşlar, benim lisemi şuraya düşünüyorum ben. Ya böyle bir e, şey yaptık. Hani e, lisemi şöyle açtım arkadaşlar. Eğitim seviyemiz artacak böylelikle. Ya ilkokul şu peyzaj, e, şey dedikleri peyzaj olayı, e, bahçe falan e, yapabiliyorsunuz. E, bunlar halkın yani mutluluğunu falan, çocukları falan mutlu ediyor zaten doğal olarak. Küçük park demiş. Böyle komple bu alanı mesela mutlu edebilir bu.
Bak gördünüz mü bak. Sadece belli bir kısmı ama. <laughs> Şimdi buraya da yaparsam bin euro gider yani. Param azalır. Ya halkın mutluluğu önemli. Yani yeni binaların açılması vesaire. Ee, yani önemli bu, bu tür şeyler. Bak yeni konut buraya yapacağız. Şuraya da yapacağız. Şuraya da yapacağım. Şimdi onlar inşaata başlar birazdan. Ya ben e, videoyu pek fazla uzatmak istemiyorum. Şu, şu an benim hani hata yaptığım yerleri söyleyeyim. Elektrik direkleri ve su boruları. Onun dışında aslında e, şu an ileride nasıl olacağını bilmiyorum. Hani tahmin ettiğim, hayal ettiğim şekilde olursa e, yani güzel bir şehir olacak. Yani seviye ilerledikçe burada gökdelenler falan dikilecek. İş merkezi falan oluşturulacak. Yani onun da etkisi var biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, yeni bir alan alabiliyorum mesela şuradan. Ben burayı düşünüyorum. Ee, şu an alabilirim. Fakat ihtiyacım yok. Yani önce burada bir gelişelim. Bak burada mesela maden kaynakları varmış. Ee, ileride açılıyor bu e, tesisler, sanayi tesisleri. Tarım alanları varmış. Bunlar ileride açılacak çiftlikler vesaire inşa etme olayı. Ee, dış bağlantılar, otoban bağlantısı, demiryolu bağlantısı varmış. Deniz yolu yok tabii doğal olarak. Hava yolu bağlantısı e, varmış arkadaşlar. Su, bu arazide su bulunmuyor çünkü döşenmedi. Bir de e, buraya şey yapmanız gerekiyor. Bir dakika. Şuraya bir e, ya şimdi buradan atık suyu yapsak. Yani diyorum ya hani şehir büyük, yani normalde bütün yani yapılanmalar e, tarihten günümüze hani bugüne kadar yapılan bütün yerleşimler hep deniz kenarlarına, nehir kenarlarına yapılmıştır. O nedenle ben de öyle yapıyorum. <laughs> Yani çünkü su borusunu ya burada kuracaksınız arkadaşlar. Şimdi buraya şey çekmeniz gerekiyor. Buraya, buradan buraya boru çekmeniz gerekiyor vesaire. Şimdi yol yapıyorsunuz, yolda da sıkıntı var. Ee, yani öyle bir e, gariplik var. Şimdi bu arkadaşlar bak bunu ben birleştireceğim ya. Ya şu yol, ya buraya bir kavşak lazım ama hani e, trafiği buraya yönlendirmeyelim hiç.
Yok be, biz buradan bir yol şey yapalım ya. Hani böyle bir yol oldu artık, yapacak bir şey yok. Buradan da e, karşı olmuyor mu lan? Alan boş değil diyor. Ne alan amına? Bak şimdi. Ya biraz yamuk yaptık ama. Neyse dursun bakalım böyle bir şey. Ya biraz şekilli şukullu yapsaydık iyiydi de. Neyse bu şekilde olsun bakalım ya. Biraz sıçtık burada.
Hani burada bayağı sıçtık şu an, biliyor musunuz? Ya bak şimdi böyle. Şimdi bak benim buraya ne koymam gerekiyor? Yani buraya koymayacağım işte. Burada bir bağlantı yapacağız artık. Ya şehri ikiye ayırıyor bu yol anasını satayım. Sıkıntı orada zaten. Tamam, öğretmenin yaşı yok evet. Doğru doğru. Park açtık ki onu yazıyorlar şimdi. Ya burada bir yol yapsın. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Oradaki bir ev e, yükseltildi mi? Şu an elektrik normal arkadaşlar. Bir dükkan daha inşa ediliyor. Buraya da bir dükkan daha inşa ediliyor. Ya vergilerden kazanıyoruz zaten. Ee, şöyle söyleyeyim. Abi şu an yüz olması daha iyi de. Ya vergileri yükseltirsek şey geliyor bu sefer de. Ee, uyarı veriyor böyle vergiler çok yüksek diye. Bir süre sonra zaten çok düşürmezsen hani şeylerini kaçıp gidiyorlar, terk ediyorlar binayı, yıkmak zorunda kalıyorsun. Bu da ekonomiye zarar veriyor. Ben çok dağıttım şu an binayı ya. Ben ya orada bir hata yaptım.
Ne oldu? Arka yol mu geçti? Aa, ondan zaten. O da var. Adam istemez şeyini. Ya ben zaten amacım böyle, e, biraz turistik bir yer olsun. Yani öyle bir şey istiyorum ben. Turistik bir yer olsun. Oyun çok feci şekilde sarıyor ya. Hani otuz iki bit sistemlerde çalışmıyormuş. altmış dört bitte çalışıyor ve hani biraz daha iyi bir sistem gerekiyor artık bu tür oyunu oynamak için rahat rahat. Çünkü şehir büyüdükçe kasacak. F P S düşecek. Yani şu an böyle rahat rahat oynayınca böyle bir de alt tab yapma olayı çok kolay. Yani hemen alt tab yapıp başka bir şey bakabiliyorsunuz. Ona göre tasarlanmış zaten. Hani rahat rahat oynayabiliyorsunuz. Yanda açık dursun, böyle bir şey olmuyor. iki bin kişi olunca acaba ne olacak bakalım. Şu, e, atık su bizim başımıza artacak daha değil ama. Hani ben otel dikmeye başlarsam turistik tesis falan ileride olacak ama ya. Oradaki plaj ve ormanın içinde yapmak istiyorum da. Mesela her hafta bak gelirim azalıyor. Çünkü masraf var.
D H L modu ekledim. Lise. Bu ne lan? <laughs> Para azaldı arkadaşlar.
Yani çok fazla gider var şu an. Sanayi alanlarını biraz arttırmak gerekiyor şu an. Ama şu an eksiye düşeceğim. Birazdan bitireceğim videoyu. Çok fazla uzak, yani uzak, uzun olmasın, uzak diyorum ya. O suya bak lan. Şırıl şırıl akıyor anasını satayım. Ya o sanayi taşıyacağız oradan ya. Hadi görüşürüz diğer videoda. Ee, umarım e, bu şehir batmaz. Şu an eksideyim. E, iki bin olunca muhtemelen bir para falan gelecek. Takviye olacak. Kredi de çekerim. E, borcumu öderim.
Mesela bunu alsak, bu aşamaya gelsek çok güzel olacak ya. Mod eklemeyi düşünüyorum da belirli bir para vermesi gerekiyor bana, böyle bir yüz atsa oraya güzel olur. Ya çünkü hani adamlar yetmiş bin euro ile şey başlatıyor ya, böyle iş mi olur? Biz nasıl e, kuralım o kadar büyük şehri? Şimdi elektrik de yetmeyecek gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, belediyenin borçları artacak. Yani hem karayolları hem su işleri hem te-, elektrik işleri hem hastane şey, hepsini biz yapıyoruz ya. Hükümet yani tek, kendi başıma hükümetim şu an. Tüm devleti ben yönetiyorum sanki, öyle bir durum var. Belediyecilik değil yani bu. Hadi herkese iyi oyunlar, iyi eğlenceler.